Alırım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepiniz bir videoyla karşınızdayız. Aslında video değil bu, ne oynayacağımızı söyleyeceğiz. Arkadaşlar ben burada Super seri yükleyeceğim. Fall Guys, Fortnite, Rocket League. Burada da şunları yükledim. Bunu yüklemeyeceğim çünkü bunu oynadım. Piso Park Klasik Edition yükleyeceğim. DC yüklü olsak arkadaşlar onun videosu gelecek, programı yükleyebilirsem. CSGO ben pek oynamıyorum. O yüzden gelmeyecek. İşte arkadaşlar bende daha ne yüklü? Sonra arkadaşlar bende Fortnite, bende şeyler yüklü. Şöyle göstereyim. Ben de ne kadar şey asılmış. İşte DC yüklü arkadaşlar şimdilik, bir de Valorant yüklü. Valorant'ı Pro Gamer'la birlikte oynayamayacağım maalesef. O yükleyemiyor çünkü. Pro Gamer değil mi?
Evet. Arkadaşlar ben yükleyeyim.
Bu arada yeni yeni videolarımız bugün olsa, yani böyle olsak. Şu an saat kaç kanka? 23.48. Pro Gamer birazdan gitsek. Şimdi yarın hemen bir tane video çekeriz kanka. Steam DC'le, tamam mı?
Kanka bu arada benim bir tane arkadaşımın gelme ihtimali var, ona göre çekemeyiz.
DC mi?
Eve misafirliğe.
He. Oğlum yarın 11.30'da gel, tamam mı?
Tamam.
11.30'da gelebilir misin?
Bilmiyorum.
E kanka sen 11, sen 14'ün üstünde gelme de o bana yeter. Okey?
Tamam.
İşte arkadaşlar ben Steam falan yükledik. Ben aslında eski, eski hesabımda da vardı. Bunu yükleyeceğim. Bunu yükleyeceğim. Bir de bunu yükleyeceğim. Evet, tamam, bunu yüklemeyeceğim. Büyük zaten. 3 şey yükleyeceğim. Pico Park Klasik yükleyeceğim ve de e-futbol yükleyeceğim bilgisayara. 4 tane yüklenecek şey var. İlk Rocket'in yüklenmesini bekliyorum çünkü Epic Game'de yüklenmesi çok uzun sürüyor maşallah. Ben dünden bir sukada yükleyebildim arkadaşlar. Çok şey çıkıyor olabiliyor ama. Pico Park yükleyeceğiz arkadaşlar. Pico Park Klasik Edition. Bunu siz seversiniz. Ben çok seviyorum bu oyunu. Pro Gamer, sen bu oyunu biliyor musun?
Hangi oyun?
Pico Park.
Hmm, bilmiyorum.
Şu Barış K sekiyordu ya bir tane.
Hmm, bilmiyorum.
Tamam ben sana yükleteyim, boşver. Böyle takımlı takım çalışması bir oyun işte.
Hmm, bilmiyorum.
Oğlum lan bir şey diyeceğim.
Ne?
Yıldırımla portal yaptım.
Salak ya.
Arkadaşlar bir yandan Minecraft oynuyorum da o yüzden.
Evet, bu oyun Karsu Minecraft'tan sık çünkü Minecraft'tan sıkmanın süresi o şey hızlı yüklenmez. Deceit.
Ya, niye ki?
Deceit'e üstüne iki kez tıkla, orada bir tane daha yüklenme olacak. Onu da yüklediğinde artık Deceit oynayabileceksin. Anladın?
Nerede nerede? Default. Yükle.
Oğlum mal, onu yüklemedim bize.
İleri. Kabul. Hı, şimdi dedin ya.
Tekrar mı yüklüyorsun sen? He?
Yok oğlum şu ikinci yükleme şeyi var ya.
He.
Onu yüklüyorum.
Deceit'in üstüne iki kere tıklıyorsun kanka. Steam'deki olan değil. Yüklediysen masa üstüne gelmesi lazım.
Oğlum Steam 2'de de yapacağım. Ondan sonra oyun hazır olacak.
Aynen. Evet arkadaşlar, işte şimdilik böyle videolarımız var. Ben bütün hesaplarımı geri aldım. Ama şey oldu. Ben bir tane video sattım. Bir baktım benim birden o Google hesabım şey gitmiş yine. YouTube hesabım, Google hesabım. Onu annemin telefonundan yine yaptım. Hallettim. Bu arada ben hala 10 aboneyim arkadaşlar. Allah sağ olsun. Ben hala 10 abone, ben hala 10 aboneyim. Ama programı hala bir abone. O da zaten benim abone. En son attığım video bu. Niye video gelmediğinden sıkılmıştım. Gördüğünüz gibi. Böyle atamadığımız videoları arkadaşlar onları değerleyeceğiz. Yani ben Pro Gamer olmasa da ben tek başıma video çekeceğim. Çünkü bayağı bir video kaybımız oldu Pro Gamer, değil mi? Oha lan! Roketlik nasıl yüklendi?
Arkadaşlar yorumları yazın.
Kanka roketlik yüklendi.
Yorum arkadaşlar.
Oğlum
Arkadaşlar şunu da yorumları yazın. Mesela şöyle bir şey olsun mu? Mesela ben bir köylü olayım ki mesela köyün lideri falan bir şey. Keko istemiyorsa benim kanalıma gidebilir.
arkadaşlar o çok zor bir şey. O çok zor bir şey. Çünkü onun için bunu köylü yapmamız lazım. Onu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Görünüş yapmak zorunda mıyız?
Ne?
Arkadaşlar siz bizi bağışlarsanız biz görünüş yapmayız.
Ben şey yapmalıyız. Onu bulmalıyız. Onu bulana kadar o videoyu şimdilik bırakalım. Ama arkadaşlar eğer atarsa bize.
Şimdi köylü yaparız ama köylü zaten normal insanda köylü olabilir yani.
Bak arkadaşlar zaten onlar bize şu şey değişimini atarsa programını biz hemen şey yapacağız. Blok saklanmaz, köylülerin arasında saklanmaz falan yaparız zaten. Okey?
Mesela da gelir hani benim dediğim tarz video mesela. Onun aynısı tavuk ova şeklinde de çekebiliriz mesela.
Tavuk evet, bebek de olabiliriz. Karakterimizi küçültebiliriz mesela. Tabi nasıl yapacağımızı bilmiyorum ama. Arkadaşlar size biz pek şey yapmayalım. Çok umutlandırmayalım. Çünkü olmayabilir. Olmaz şimdi söz verdiniz falan demeyin.
Evet yani çok hızlı vermeyelim.
Çünkü ben pek umutlandırmak istemiyorum. Olmayabilir, olabilir. Oluyor böyle fakat Türk polisi yakalar derlerimiz. Sonra şey yüklensin arkadaşlar, roketlik. Bakalım oyunu oynayabiliyor mu? Çünkü eski bilgisayarımda oynayamıyordum. Eğer o roketliği oynayabiliyorsam hemen Pico Park'ı yükleyeceğim. Yani ben bütün her şeyi yükleyeceğim. Çünkü bayağı bir video gelecek bunlarla ilgili. Ama ben yüklediğimde bir de programın yüklemesi kalsak o da çok zor bir şey. Bak o çok zor bir şey hatta. Bu niye olmuyor lan?
Arkadaşlar şu an benim az önce paramda ne oluyor ne oluyor? Şey bir yere bir tabela yapmıştım arkadaşlar.
Tamam kanka, bu kadar uzun video olmaz olsun.
Bir anda oraya almaya başladı ve tabela Allah kahretsin ben bir şey yapmadım.
Tamam işte arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Ve tabela da çok garip.
Bugün de videomuzda. Zaten aslında video çekmedik. Bir tek hangi oyunu oynayacağımızı tanıttık. Ben daha bayağı bir oyun bularsam. Tabii ki de ama paralı oyun olmaz. Çünkü bizim paramız yok. Programı alabilir de ben alamam.
Benim babam bazen alıyor.
Hı. Benim babam 8 TL'lik bir şey almadı oğlum, sen ne diyorsun? Oğlum benim babam 8 TL'lik bir şey almadı bak. 8 TL bak. TL diyorum ha. Dolar demiyorum. Normal 8 Türk TL'si. İşte o yüzden almadı. Niye biliyor musun?
Niye?
Bilmem niye. Almak istemedi herhalde. Oğlum bu niye yüklenmiyor lan?
Az önce bir hata oldu. Ondan bir şey olmaz, boş verin. Ondan sonra daha Fortnite, Fall Guys. Bir de bunları programın yüklemesi var. Oho. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz da bu kadar olsun. Zaten 10 dakika oldu oğlum. Bir tanıt, bir oyun oynamak istediğimiz oyunları söyledik. 10 dakika geçti programımız. Hadi arkadaşlar bay bay, biz gidiyoruz programla birlikte. Abi ben şu oyunu yükleyeceğim. Bu arada ben artık OBS Stüdyo'yu kullanıyorum. Onu söylemiştim şeyde. Programın da onun linkini attım gördüğünüz gibi. O da yüklemek istedi.
Onu kullanacağım artık arkadaşlar. Kaliteli video.
Zaten bunda pek bir şey yüklemedim ben. Kaynaklardan işte bir tek ekran yakalama yaptım. Bir de ses otomatik olarak zaten girdiğim gibi oluyordu. Sesi ayarlamam.
Kanka burada senin kameran da var şu an değil mi?
Yo.
Oğlum bir ara bana kamera açmış.
Oğlum o annemin telefonunda. Hı, tamam. Yükleniyor. Oğlum çok az, çok çabuk yüklenmiyor ya. Roketlik. İşte arkadaşlar sizin için ne kadar çok uğraştığımızı görüyorsunuz. Ve abone olmazsanız üzülürüm valla. Eski bilgisayarım bunları kaldırmazdı. Valla format atıldığı çok iyi oldu. Kanka 10 dakika 40, 45 saniye geçmiş. Ben videoyu kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Sen de bay bay de lan.
Bye bye.
Bay bay.